Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pratik saunamızdan bahsetmek istiyorum. Benim pratik saunamıza 9. girişim. Bu sauna bel fıtığı, boyun fıtığı, kalp hastalığı her şey birebir arkadaşlar. Mesela bunun içinde 20 dakika duruyorsun. 20 dakika duruyorsun.
Buraya bak.
Mesela bayağı bir ter akıyorsun. Sonra hemen duş alıyorsun. Bu mesela kiloları zayıflatıyor. Zayıf olanları da kilo aldırıyor. Yani yağdan eritiyor. Yani kızılötesi ışın veriyor. Ben buna sizin girmenizi tavsiye ediyorum. Ürünü eve de almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bayağı bir sağlık için bayağı bir güzel bir ürün. Umarım siz de alırsınız. Sizin de gerçekten girmenizi tavsiye ederim ama. Güzel bir iş. Mesela ben bu hani ben sıcağı böyle çok sevmeyen bir çocuğum ama şöyle bir şey var. Bu rahatsız eden bir sıcaklık değil. Hani mesela hoş bir sıcaklık.
Hoş.